Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ajan T. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir e, serimiz vardı, Minecraft serisi. Sadece bir bölüm çekmiştik. Ancak e, o bölümde bir sıkıntı çıktı. Ben onun yeni bölümünü çekecektim o oyunda. Ancak bir sıkıntı çıktığı için onu oynayamadım. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. E, birkaç mod da yükledim bu arada. Bunlar onların kitapları. Şimdi arkadaşlar gelişimlerimizi yapacağız. Hemen şu bonus sandığa şunları bir koyalım. Evet. Şunları yapalım. Bu arada odaya kardeşim girdi. Neyse olsun. Bunları şöyle atalım. Tamam. Elma. İlk başlarda yemek önemli sonuçta. Başka kitap kitap bir şey yok. Şimdi şunu bir koyalım. Ee, birazcık daha odun toplayacağım ben şuradan hemen. Meşaleyi bir kırabilirsek. Tamamdır. Tamamdır. Şunların hepsini alalım. Bu arada yüklediğim modlardan biri de bu ağaç kırma modu. Şurada büyük bir ada var. Oraya bir gidelim koşarak hızlıca. Hı. Acaba bu ada nasıl bir ada merak ettim. Tamam. Koşalım. Evet, etrafta şu... Bir dakika. Aha. Köy mü? Uy, yıkık portal da var. Tamam, çok güzel. İyi bir başlangıç aslında. Hızlıca gelelim. Belki buradan iyi bir şeyler çıkar. Altın parçası, manyetik bir şeyler, çapa. Tamam. Şöyle bir giyelim hızlıca. Zırhımızı. Çok az bir zırh verdi ama olsun. Tamam. Evet. Neyse tamam. Oo, demirci ev var. Çok iyi. Hızlıca gidelim oraya. Ne veriyorsun abi? Şunları da bir alalım da biz. Bu arada direkt oyunun başında köy bulduk. Köyün içinde bir tane demirci ev var. Bayağı iyi. Bakalım sandıktan ne Uf, üç tane elmas. Zırh kese verdin. Tamam. Fidana gerek yok ya. Fidanlar kalsın. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Geçmiş olsun dileklerinizi beklerim. Tamam çok. Lan bu... Abi. Çok garip, bu ne? Şu şeyleri de alalım da. Maden eritme ocağı falan yapacağız sonuçta bunlardan. Hızlıca. Elmas. Tamam, bundan fena şeyler çıkmadı yani şimdi. Demirimiz oldu bayağı, tamam. Şimdi şuradaki arkadaşı benim kesmem lazım. Nasıl keseceğim? Şuraya doğru bir koşayım. Geliyor mu? Aa, Enderman'i kesti. Beni unuttu. Ender gözünü alalım mı? Geliyor, geliyor. Tamam. Bir tık fazla geldi ama. Hmm, çok kötü. Arkadaşlar bu arada Survival'da oynuyorum. Aha işte bu. Elmas. Elmaslar. Geliyor mu? Tamam, bunları aldık. Çok güzel. Şimdi bizim baltamız nerede? Burada. Hızlıca. Tamam. Neredesin abicim sen? Gel buraya. Seni ben keserim. Koş. Aa, geliyor. Aa, havucumuz. Aa, altın. Ee, şunun tepesine çıkalım. O gelene kadar. Geliyor. Tamam. Gel abi gel. Gel koşarak gel gel. Tamam. Artık kesebiliriz bunu. Hızlıca keselim bunu. Tabii bize bir daha sorun çıkartmasın. Aha kestik. Hızlıca aşağı inelim. Tamamdır.
Tamamdır. Küçük bir şey çıktı ama tamam. Evet, boyayı da aldık. Şimdi bir tane eve yerleşmemiz lazım. Hatta ondan önce e, diğer evleri de bir yağmalayalım. Bir dakika, burası tam portala yakın, ben buraya yerleşmek istiyorum. Burası artık benim abiciğim. Tamam, şunları bir keselim. Bunlara artık ihtiyacımız yok. Yani buranın sahibi kimse özür dilerim. Ama ihtiyacım yok yani buraya. Tamam, üst katı tamam, çok kötü bir üst kat. Böyle üst kat mı olur? Bayağı kötüymüş. Tamam. Nasıl bir ev tasarımı lan bu? Neyse tamam. Sorun değil. Şimdi şuraya bir tane sandık yapıp koymamız lazım. Şuradan bir sandık yapalım kendimize. Ha bir dakika. Şimdi şu fırını koyacağız. Bizim crafting table'ımız yok olmuş bu arada. Sasmalık. Kendimize bir tane şundan yapalım. Bu arada bu manyetik taşlar ne işe yarıyor arkadaşlar biliyorsanız e, yorumlarda yazarsanız da çok sevinirim bu arada. Neyse tamam. Şimdi şuradan bir tane kendimize sandık. Körük var. Tam körüğü de yaparız. Bir dakika, sakin olalım şimdi. Değerli şeyleri koyuyorum. Hatta şunu da altına çevirelim düz. Heh. Altın. Lan. Evin gerçek sahibi geldi. Bu evin sahibi benim kardeşim, tamam mı? Hadi yürü git. Yürü git lan. Heh, aferin lan. Böyle oluyor. Bu arada akşam oluyor, hemen yatalım biz. Bir de oğlum bak. Bu yatağı biz kırmızı yatağa çevirebiliyoruz mu? Şu an. Bir dakika. Yatak. Tamam, bunu nasıl yapıyoruz? Ha. O zaman hiç uğraşmayalım. Ne yapacağız oğlum, uğraşma. Hadi yatalım. Şimdi arkadaşlar hedeflerimiz belli. Önce bu evi kendimiz için mükemmel bir sığınağa çevireceğiz. Bu arada çok garip ya şu an bu ev. Neyse. Şimdi şu zırhlarımızı bir giyelim de dövmesinler bizi. Diğer zırhımız da burada. Tamam. Şimdi bizim yemek yemeğe ihtiyacımız var. Önce yemek sorununu bir halledeceğiz. Bu arada gerçekten şu değerli olanları bir atalım. Şunları da bir dakika. Bu üst kata çıkmak için merdiven. Şu.
Aynen böyle abi. Saçma sapan bir şey oldu. Ama bu arada şu saman balyalarını bir toplayalım biz. Tamam, bu saman balyalarını topladık. Şimdi şuraya demirlerimizi koyalım. Şunlar gereksizin önünde gidelim zaten. Bunları da bir yerlere koyalım. Bunları da şuraya koyalım. Tamam. Şunlar da şurada dursun. Tamamdır. Şimdi yemeklerimiz burada. Şuradan birazcık ekmek yapacağız. Şunları bir çevirelim. Bir dakika, direkt şuradan halledelim. Ekmek nerede oğlum? Oo, yeni yapılar ekliyor. Çok güzel. Bu modlar işe yarayacak arkadaşlar. İleriki bölümlerde yani gerçekten iyi şeylerle karşılaşacağız gibi. Bak çekiç falan bir şeyler ekliyor bu arada. Şu, bir dakika şu ekmekleri bir yapalım. Onların ismi neymiş, onları merak ettim şimdi. Bu arada hepinizin geçmiş bayramı kutlu olsun. Mübarek olsun. Bu neymiş? Tool hammer, tamam. Ama güçsüz herhalde. Bir tane taştan yapılıyormuş. Neyse olsun. Şu bina mesela nasıl yapılıyormuş? Badlands Tower. Biliyorsunuz Badlands diye biyom var. Oranın tower'ıymış burası. Neyse şimdi kendimize bir balta yapalım biz. Tabi yapabiliyorsak. Ki yapamıyoruz galiba. Çubuk yok mu? Hiç. Var. Ha şey. Bir tane yo varmış zaten. Tamam. Şimdi şu üst katın üst katını yok edeceğiz. Şurayı yok edelim abicim biz. Tamam, burayı bir yok edelim önce. Hatta artık üst katımız olmadığı için ee, tam burayı da yok edelim bence biz. Bir tane kazma yapacağız. Hatta sanırım vardı ama bir bakalım bir. Dur, şu an kazma var mı? Var. Hadi. Şununla biraz kazalım burayı.
Bu arada biz şu an mod yüklediğimiz için başarım alamıyor muyuz? Ya da böyle başarım var mı bilmiyorum. Neyse. Evet. Bu arada yemek sorununu şu an halletmiş ben, olduk bence. Ee, tamam. Bunları alalım. Şunu da alalım. <coughs> Tamam abicim, evi buraya doğru biraz genişleteceğiz sadece. Tamam. Ha, şunları da alalım önce. Ha, kırıldı. Neyse bir şey olmaz. Lan hadi. Tamam. Bunu da kıralım. Bunu da kıralım. Böyle halledelim burayı da, tamam. Şu an evin içinden geçilmiş gibi dursa da bence öyle olmadı. Tamam, bunlar dursun. Kapı falan gibi. Saçmalık. Ama yapacak bir şey yok şimdi. Bu kapıları koyalım. Bu manyetik taşlarını da koyalım. Tamamdır. Oğlum biz niye bu kadar çok yapmışız lan? Bu arada oyunu seçiyorum. Şu şarkılar. Bu arada Minecraft filmi çıkmış. İncelememi istiyorsanız falan yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi yemek sorunu hallettik. Şurada tarla var. Ee, o tarlaları da bence kendimiz için e, çevirelim. Kendi ihtiyaçlarımıza göre halledelim orayı da bence. Zaten bunlar ekiyor burayı da. Ya da evleri mi yağmalasak ki? Evleri yağmalayalım. Bu ne mesela? Harita coğrafyası. Pusula verdi. Bilinmeyen harita verdi. Saçma sapan. Bu ne? Garip bir yerde. Taş kesiyorum. Evet, bu da çok saçma. Oğlum böyle işe yarayacak evler yok mu burada? Bu köyde hiç. Tamam. Şöyle dağların tepelerine çıkalım. Ha, bu evin içinden bir şeyler çıkıyordur. Belki. Çıkıyor. Bu arada renkli yatak istiyorum ben ya. Beyaz yatak. Oo, çok güzel. Bir tane daha kese. Bayağı da bir şey. Şunları da bırakalım biz. Tamam.
Şu ne lan? Aa, burada da ev var. Geç şurası bizim ev, tamam. Şimdi geldiğimiz yere geri gidiyorduk. Bu nasıl saçmalık? Siz de hiç uyarmıyorsunuz ha. Vallahi. Tam bunlar demirci evinde oldu. Ölüyorduk ya tam. Sakin ol ya biraz. Aa, demirci burada. Gel bir demirciyle konuşalım biz. Tamam. Oo. yirmi zümrüt diyor. dört tanesine bir tane zümrüt veriyor. Keskinlik iki, yağma bir. Yani burada ne var lan? Köylü az önce buraya girdi oğlum. Çok garip. Neyse tamam, çıkalım. Oğlum galiba bu köyde hiçbir şey yok. Aha. Şey. Değil mi oğlum bu? Allah Allah. Niye böyle bir lama var lan? Çok saçma. Neyse olsun bakalım. Şuradan aşağı inelim. Bu arada canımız dolmuyor çünkü açız. Ama kimin umurunda? Yeniden doğma noktasını belirledik sonuçta. Evet, Enderman abi var. Kesinlikle gözüne bakmayacağız. Hemen bir kaçalım biz buradan. Hadi kaçalım abi. Evimize geri dönelim. Hiç uğraşmayalım. Şimdi ne yapacağız? Benim aklım karıştı. Köyü keşfettik, tamam. Ee, keselerimiz var. Bence bu keseleri koyalım. Tamam. Tarlayı yaptık. Yemek işini hallettik o zaman. Tamam. Şimdi kendimizi barınak yaptık. Ee, barınma ihtiyacımız da tamam. Şimdi ne yapacağız abi? Maden mi yapsak ki? Evet, maden yapalım. Nereden kazalım? Buradan mı? Mı? Nereden lan? Şu ticaretçi adam gelmiş. Tüccar gelmiş. Tüccara bir gidelim mi? <coughs> Bayağı iyi şeyler veriyorsun aslında sen. Bu ne? Kırılmazlık güç. Yani olabilirsin sen aslında ama bende hiç zümrüt yok yani. Yani evet. Tamam. O zaman biz maden yapalım. Nereden kazsak ki acaba? Buradan kazalım bence. Hatta bunları kendimiz elimizle kıralım.
Tamam. Buradan böyle aşağı doğru kömür bulursak güzel olacak. Kendimize kömür bulmamız lazım. Şuradan. Aa, bu arada gece oluyor hemen. Ya bak. Yürü git lan. Tamam, uyuduk. Güzel oldu bu. Tamam, uyuyalım. Uyandık. Tamam. Etrafta bir canavar manavar bir şey var mı? Yok. Tamam, devam et. Oha, ne? Bir şey gördüm zannettim. Bir bina falan. Ama olmadı, tamam. Şuradan. Şunları da kazalım. Aha, kömür. İlk kömürümüzü bulduk ama taş kazma yapalım, öyle alalım o kömürü falan. Hadi gidelim. Ha, bu arada şuranın üstünü kapatalım. İçeri canavar manavar bir şey düşmesin. Bu arada meşale yapacağız. O aklımızda bulunsun. Şuradan hemen bir tane taş kazma. Tamam, taş kazma. Okey. Ee, bu arada meşalemiz var mı? Vardı sanki. Evet, beş tane var. Aa, yağmur başladı. <coughs> Ee, şöyle inmeye devam edelim. Tamam. Şimdi şunu alalım. İlk kömürümüzü bulduk. Tamam. Tamam, buraları kazalım hızlıca. Maden falan bulursak gösteririm. Ee, bu arada arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.